Merhaba canım takipçilerim, merhaba merhaba. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor, sizi seven bir can. Şimdi burçlarla ilgili özellikle bu dönem, şu an içinden geçtiğimiz süreçte bu Mart, Nisan ayı döneminde hangi burçlar hangi alanlarda daha bolluk, bereket, refah, aşk, sevgi etkisini yoğun bir şekilde alıyorlar ve hangi alanlarda? Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Tek tek bütün burçların üstünden geçeceğim ama geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Şimdi Nisan ayına doğru gidiyoruz. Nisan ayı çok önemli bir ay. Nisan ayında, Nisan'ın 20'sinde çok önemli bir tutulma var ve bu tutulmayla ilgili hangi burçları nasıl, ne yönde etkiliyor diye yorumlayacağım, anlatacağım. Onunla ilgili video çekeceğim, paylaşacağım Nisan ayına yaklaşırken. Bunun yanında Nisan ayının içinde banka hesabı açılabilecek çok uğurlu, şanslı bir tarih de var. Onu da paylaşacağım aynı zamanda ve Nisan ayının içinde böyle uğurlu, şanslı tarihler de var. Ama bir taraftan tutulma, çok güçlü bir tutulma. Zaten ben söylemiştim, 2022'deki tutulmalar o kadar değil, 2023'teki tutulmalar çok daha güçlü. O yüzden bu tutulmada, 20 Nisan'daki tutulmada bayağı bir sürü bir sürü şeyler olabilir. Ama sonuç olarak bütün bunların hepsi bizim en yüksek iyiliğimiz, faydamız, farkındalığımız, değişimimiz, dönüşümümüz, açılımımız için olan şeyler. Tabii böyle bir tutulma, böyle bir şey olduğu için özellikle 20 Nisan bir 10 gün öncesi, 25 gün sonrası özellikle o dönemlere dair daha dikkatli hareket etmek, daha oralarda böyle önem göstermek lazım her türlü, her şeyle ilgili. Onu vurgulayabilirim. Şimdi gel gelelim bütün burçlarda hangi burç hangi alanda çok daha pozitif ve olumlu bir etki görecek. Koç burcu için bir kere kendisinde, bir kere birinci evinde Jüpiter ve Venüs birleşimi var şu an. Sonra arkasından da zaten Güneş, Merkür ve Jüpiter birleşimi olacak. Bunların hepsi çok pozitif bir birleşim. O yüzden Koç burcu için kesinlikle bir rahatlama, şifalanma, pozitif ve olumlu yönde bir gidişat var. Ama şunu söylemek istiyorum lütfen özellikle sadece normal burcunuz değil, yükselen burcunuz ve ay burcunuz üstünden de burçları dinlerseniz çok daha net bir şekilde anlarsınız. Boğa burcu için, Boğa burcunun hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkeler, seyahatler ve sağlık konuları, spiritüel, ruhsal gelişmeler, yatak ve rüya alanlarında orada çok büyük bir şifalanma süreci var ve inanılmaz şekilde olumlu yönde etkileyen, geliştiren, büyüten, yükselten bir süreç. Çok pozitif, çok olumlu. Bunu da bir taraftan vurgulamak istiyorum. Son derece güzel.
İkizler Burcu için özellikle kazançları, arkadaş ilişkileri, iş hayatından elde ettiği kazançlar, organizasyonları, kendinden büyük kardeşleri ve bütün dünya nimetleriyle ilgili burada çok büyük bir bolluk, bereket, refah ve zenginlik açısı var. Yani bütün burçlara burada böyle baktığımız zaman Koç burcu için kesinlikle çok güzel bir etki var. İkizler Burcu için de bolluk, bereket, refah adına çok güzel bir etki var. Boğa burcunun başka, bambaşka bir süreci var. Hem yurt dışı ile ilgili çok iyi, hem sanal dünya ile ilgili çok iyi, hem ruhsal, spiritüel konularla ilgili çok iyi. Yengeç Burcu tamamen kariyer hayatı ve iş hayatının üstünden bunun pozitif ve olumlu yönde etkisini elde ediyor ve kariyer ve iş hayatının üstünden son derece olumlu ve pozitif yönde gelişmeler yaşayacak Yengeç Burcu. Önümüzdeki süreçte zaten bunu göreceğiz. Çok daha mutlu olacak, çok mutlu olacak, çok olumlu ve pozitif yönde etkileneceği pek çok etkiyle karşılaşacak Yengeç Burcu. Çok güzel. Yani burada Merkür, Güneş, Jüpiter birleşimi var. Şu an olacak. Şu an zaten Jüpiter, Venüs birleşimi var. Yani olacak dediğim Mart ayında olacak. Şu anda zaten Jüpiter, Venüs birleşimi var. Önümüzdeki süreçte zaten baktığımız zaman Yengeç Burcu 2025'in Mayıs'ına kadar full kariyer hayatında bir yükseliş sürecinin içinden ilerliyor. Çok güzel. Aslan Burcu için özellikle devlet, mahkemeler, davalar, akademik kariyer, her türlü şans, bütün eğitimle ve yurt dışı ile ilgili konular, devletle ilgili olan bütün konular, baba, babanın ailesi, bütün bunların hepsiyle ilgili son derece pozitif, olumlu yönde şifalandırıcı bir açıdan ve bir etkinin içinden geçiyor Aslan Burcu. Bunu da söylemek ve vurgulamak istiyorum. Başak Burcu'na gelecek olursak eğer finansal konular, maddi konular, ezoterik konuları da kendi içine alır. Ama her türlü ilişki hayatında kişinin ailesini ve karşısındaki kişilerin maddi konularıyla ilgili burada müthiş bir bolluk, bereket, refah var. Başak Burçlarına toplu toplu paralar, maddi olarak son derece olumlu ve pozitif yönde etkiler gelecek. Bunu da bir taraftan vurgulamak istiyorum. Yani finansal konularla ilgili en iyi burçlardan bir tanesi Başak Burcu ama yükselen ve ay burcunuza göre de mutlaka bakın lütfen. Yani yükselen ve ay burcu çok doğru çıkıyor. Özellikle yükselen. Terazi burcu, yani güneş burcuna göre bakabilirsiniz. Bu arada batıya göre bakıyorum. Zaten bin defa söyledim. Hiçbir yerde Vedi'ye göre baktım yazmıyor. Yani Vedi'ye göre sormanıza gerek yok. Batıya göre bakıyorum. Şimdi Terazi burcu için kesinlikle tamamen ilişki hayatı ve ilişkiler ve ilişki hayatındaki kişi ve karşısındaki insanlar, ilişkide olduğu kişiler hepsiyle ilgili son derece orada bir bolluk, bereket, refah, son derece olumlu ve pozitif yönde bir etki var ve aşk var.
Aşk, sevgi, orada bir rahatlama, şifalanma, ilişki hayatında karşısındaki kişiden yana da son derece olumlu ve pozitif yönden bir etki var. Akrep burcuna gelecek olursak eğer iş hayatı, beraber çalıştığı insanlar, evcil hayvanları, sağlık konuları, yatırımlarının elde edeceği kazançlar, bütün başarı konuları, annesinin ailesi ve etrafında hizmet aldığı herkes. Bütün bunların hepsiyle ilgili son derece şifalandırıcı, pozitif ve olumlu yönde etkileyici bir etkinin içinden geçecek. Zaten önümüzdeki süreçte sonrasında da ilişki hayatıyla ilgili çok mutlu olacak. Yani sonrasında değil mi? Özellikle Mayıs'tan sonra ilişki hayatıyla ilgili çok mutlu olacağını, son derece pozitif ve olumlu yönde gelişmeler ve etkilerle yaşayacağını gösteriyor harita. Bunu da bir taraftan vurgulamak istiyorum. Yay burcuna gelecek olursak eğer tamamen kendi yatırımları, yaratımları, ürettiği, yarattığı şeyler, projeler, çocuğu varsa ya da çocuk konusu ve eğlencesi, aşk, sevgi konularıyla ilgili de son derece güzel, pozitif ve olumlu yönde bir etki var. Bunu da bir taraftan vurgulamak isterim. Oğlak burcu için ev, toprak, araba konularıyla ilgili müthiş bir bolluk, bereket, refah var. Evin içinde de böyle son derece rahatlık, pozitif ve olumlu yönde bir etki ortaya çıkabilir. Anne, sevgi, kalp konularıyla ilgili de, anne, sevgi, kalp konularıyla ilgili de çok pozitif ve olumlu etkileyen bir dönem. Kova burcu için de özellikle baktığımız zaman aile, kardeşler, evrak, kağıt işlemleri, kısa kısa seyahatler, ilişki hayatını da birazcık etkiler. Evet, bütün bunların hepsiyle ilgili kesinlikle burada bir bolluk, bereket, refah, rahatlık, pozitif ve olumlu yönde etki var. Balık burcu direkt para, para, kasasındaki para, aşk, sevgi konuları, cinsellik konuları, konuşmak, iletişim, erken çocuk dönemi, bütün bunlar şifalandırıcı bir etkinin içinde ama parayla ilgili özellikle çok rahatlayacağı ve son derece pozitif ve olumlu yönde etkilerin içinden geçeceği bir dönem. Eğer ki Ay burcunuz Kova, Balık veya Koç değilse o zaman bu söylediğim, saydığım bütün etkiler, her şey sizi çok daha rahat, kolay bir şekilde etkiler. Eğer ki Ay burcunuz Kova, Balık veya Koçsa sadı satı sürecindesiniz demektir. Sadı satı sürecinde olmanız bir öğreti, bir ders, kendinizi geliştiren bir sürecin içinden geçtiğinizi gösteriyor. O zaman bazı hani buradaki pozitif etkiler daha yumuşak bir şekilde geliyor. Ve Satürn size hayatta egonuzu daha aşağı almanız, kibrinizden özgürleşmeniz, kalıplarınızdan özgürleşmeniz, aydınlanmanız, farkındalığınızın artması, hayatınızda her neleri çözmeniz gerekiyorsa onlarla ilgili derslerini veriyor. Onun da farkında olmak lazım. Evet canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Yorum yapın, beğenin, emoji bırakın, bir şeyler yapın. Görüşürüz, hoşça kalın. Sevgiler, saygılar, bay bay.